E, uyarın. Tamam mı? Bazen ben kendimi kaptırıp gidebiliyorum. Um, networking'de I P çok önemli. Ee, sekiz, otuz iki bit adresten oluşan bir tane I P'si oluyor her makinenin. Mesela şu makinenin I P'si ne? Bakalım hemen. Soru, Windows'ta I P nedir diye nasıl öğrenirim? Hangi komut?
Ping yazarak görebiliriz.
Ping yazarak.
Evet, yani netstat yazarak görebiliriz.
Netstat yazdığım zaman Windows'ta çalışıyor mu?
Çalışması gerekiyor netstat yazarak.
I P config.
I P config. Benim en çok kullandığım I P config. Şimdi bu makinenin I P'si neymiş? Ee, bir dakika. Bu makine şu anda network'e bağlı mı? Olmayabilir. Ha, bağlı bağlı. Tamam. Şu şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? I P ve version, version dört adresi on bir doksan altı iki yüz on altıymış. Onunla başlamalı, başlaması, e, bu buradaki rakamların hiçbirisi rastgele değil. Onunla başlaması bir I P'nin neyi gösterir? Söylemek isteyen var mı?
Network. Ana, ana network.
Ana network ama, e, şöyle daha, e, spesifik söyleyeyim. Bir lokaldeki bir makine mi bu yoksa D M Z zonundaki bir makine mi? Lokaldeki bir makine çünkü onunla başlıyor I P'si. E, peki bunun şimdi Windows'ta I P config komutu var ya, Linux'teki bunun karşılığı ne? Ifconfig. Tamam mı? Interface config diye geç, e, çevirmişler, e, Linux'te. Ifconfig yazarsanız aynen I P'nizi görebilirsiniz. Ping çok önemli bir komut. E, ama her serverda ping açık olmayabiliyor. Yani her zaman ping, ping'i kullanamayabilirsiniz. Yani bir yer ayakta mı? Mesela benim makinemde ben pingimi kapattıysam, çünkü bir ara şöyle bir şey olmuştu. Yaklaşık bir beş sene önceydi sanırım. Bir virüs vardı arkadaşlar. Her yere ping atmaya çalışıyordu ve networkçüler inanılmaz derecede panik olmuşlardı. Sonra bütün işletim sistemlerine bir sürü yere ping ile ilgili patchler geldi. Yani böyle saçma sapan ping paketleri gönderip network'ü yorup, e, down etmesin diye. Yani ping her zaman açık olmayabilir. Traceroute çok önemli kullandığımız komutlardan birisi. Ben hala çok kullanırım. Çünkü mesela bana derler ki, şimdi benim makinemden mesela mainframe'e bir tane bağlantı var. Ya da mesela şu, şu makine. Ha, Windows'taki karşılığı ne onun acaba? Bir dakika. Trace. Birisi Google'dan şeye bakabilir mi? Traceroute'un Windows karşılığı ne acaba?
Bakalım. Traceroute çalışmayabilir. Yok. Ha, iç ya da dış komut çalıştırılabilir. Tamam. Tamam. Windows'ta çalıştırmak için başka bir ayar yapmak gerekiyor. Traceroute komutu çok önemli. Çünkü mesela ben e, sizin hangi routerlarınız var, I P'leri nelerdir diye aslında bakabilirdim şu traceroute komutu çalışsaydı. Yani şunu gösterir bana. Ben traceroute boşluk şu bir I P'yi verirsem benim makinemden o I P'ye gidene kadar hangi makinelerden ve hangi I P'lerden geçiyorum ama bazı makineler I P'lerini saklıyorlar. Eğer izin vermişse tek tek görebilirim. Çok önemli bir konu, kullanıyoruz. Route komutu da çok önemli. Yani mesela biz bazen şöyle bir şey yapardık. Bir tane server var düşünün. H T T P server olarak kurmuşsunuz ya da uygulama sunucusu olarak kurmuşsunuz. Bir de Oracle var, database sunucuları. Şimdi o iki sunucunun konuşması gerekiyor. Route girin derdi bize networkçüler. Biz de route, şu Linux'un route komutu var ya, route komutuyla route girerdik. Yani bu makineden işte atıyorum mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki yüz elli sekiz iki yüz elli sekiz makinesinin bin beş yüz yirmi bir nolu Oracle portuna gitmek istiyorum diye bunları yapmamızı sağlayan route komutu. Netstat çok yararlı bir komut. Mesela e, o anda o server'a kaç tane connection açılmış hepsini görebilirsiniz. Hani dedim ya makinelerin bir I P'si var, tamam güzel. Hani ifconfig'de görebiliyoruz. Bir de isimleri var. E T C hostname'in içerisinde verdiğim isimler var. Telnet de önemli bir komut ama her server telnet'e e, açık olmayabilir. Telnet ne işe yarar bilen var mı? Telnet'i niye kullanıyoruz? Google'dan bakabilirsiniz. Önemli değil yani.
Remote control için.
Remote login için yani mesela ben buradayım ama server işte içerideki ya da beş bina ötedeki e, binada server orada. Ben onu buradan illa dibine mi gitmem gerekiyor makinenin onu login olmak için?
Yok, kendi bilgisayarında
Hayır, telnet'le yapabilirim ama telnet'e açıksa. Birçok makine telnet'e açık olmuyor.
S S H.
Çok fazla evet recommend tavsiye edilmiyor. Neden olabilir?
Güvenlik.
Niye güvenlik?
Başkası
Hı?
başka bir bağlanma.
Şöyle, e, o da doğru. E, çok clear text gidiyor. Yani hani böyle şifreli bir şekilde gitmiyor. O yüzden S S H ile bağlanman gerekir. Secure bir şekilde bağlanman gerekir. Yani birisi araya girse, şimdi ben birazcık hacker'ım ya, ben şimdi dinliyorum ya mesela diyelim ki dinlemek istiyorum. Yani senin makinenden nerelere bağlandığını çok merak ediyorum ve sen gerçekten o server'ın adminisin ve gittin telnette bağlandın. E şimdi bütün bilgileri ben orada okudum. Şifreni de gördüm, username'ini de gördüm. Çünkü clear text gidiyor ya. E, telnet çok fazla kullanmamalısın, yerine göre kullanmalısın. Ya da F T P server, işte file transfer. Eğer file transfer yapmama gerek yoksa hiç o, o ne denir, e, F T P server özelliğini disable etmelisin. Ha, gerek varsa ona göre de configure etmelisin. D N S de çok önemli. E, resolving names to address, yani isim çözen şey D N S'tir. Tamam mı? Birazdan geleceğiz D N S lookup'lara da.
Şimdi network'a dahil olan her cihazın işte bir ismi var demiştik. Bir tane I P'si oluyor, bir de network adresi oluyor. Mesela ben şu makineden arkadaşlar, işte sizin üniversitenin linkini ya da google nokta com dediğim zaman işletim sistemi ilk hangi dosyaya bakıyor? Şimdi aslında isimleri bilmiyoruz. Yani bilgisayar dünyası I P'lerle konuşuyor. E tamam, I P'lerle konuşuyorsa peki insanlar I P biliyorlar mı? Yani hiç Google'ı şöyle mi biliyorsunuz siz? Atıyorum yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, iki yüz elli dört, yirmi dört, iki nokta üst üste seksen diye mi biliyorsunuz? Google nokta com diye biliyorsunuz mi biliyorsunuz? Zaten Google'un tek bir I P ve portu dinleme olasılığı var mı? Milyon, milyarlarca insana hizmet veriyor. Yok. E peki bilgisayarımız için bu kadar çok I P'si portu böyle Amerika'da nerede olduğunu bile bilmediğim, belki Amerika'da bile değil, Google'ın ner-, nerede olduğunu bilmediğim serverdan benim bilgisayarım nasıl erişiyor? İlk nereye bakıyor daha doğrusu? Bakabilirsiniz Google'da.
D N S server request gönderiyor. O sitenin yazdığı site.
Daha D N S server'a gitmeden ilk bir yere bakıyor.
Evet.
Daha oraya gitmeden.
Evet.
Daha oraya gitmeden bir yere bakıyor. Şu makinede var mı? Bakalım mı beraber? Host dosyasına bakıyor arkadaşlar. Mesela ben, e, diyelim ki bir tane bir web, e, sitesi yapmaya karar verdim. Atıyorum burcu nokta com. Ama dünyada onu hiç kimse bilmiyor ve benim kendi lokal makinemde çalışıyor. on on üç seksen altmış bir. Şimdi ben browser'ıma burcu nokta com gelsin diye host dosyasına yazmam lazım ismini. Yani mesela Windows'taki host dosyasını da, um, bazen onu gizliyorlar da. Gizli değilse burada bakalım. Windows'un içerisinde um, networking'de miydi? Hayır. Um, şöyle host diye, ay, host diye bir ararsak. Niye böyle aradığımı da birazdan anlatacağım size. Mesela bu makinenin host dosyasında bir şey yazıyor mu merak ettim. Gidelim bakalım. Oo, çok fazla dosya bilgisi geçen şeyler varmış. Bakalım. Hı. Ne var bunun içerisinde? Üç. Bunu biraz daha yapacağız. Şöyle küçülelim. Şöyle başka bir şey mi yazsak bunu? Oldu mu? Ha, E T C drivers. Ha, drivers'ın altında. Um, şöyle yapsak bunu. Bunu değiştirmemize muhtemelen izin vermeyecektir zaten.
Network Preferences. Download olabilir. Yok, bu makinede mesela hiçbir şey yazmıyor. Yani mesela google nokta com'un ben I P'sini biliyorsam, diyelim ki öğrendim Amerika'da işte bir tane I P'si varmış ve ben her defasında hiç D N S'lere falan gitmek istemiyorum. Biliyorum ya o server'ın I P'sini. Eğer ben bilgisayarımda şuraya yazarsam onu, mesela ne olsun o? yüz yetmiş iki, işte yüz altmış sekiz, ne bileyim ya da yüz altmış dokuz, doksan sekiz, yedi. Şimdi şuraya google nokta com yazarsam bu makine ben Google yazdığım zaman browser'ıma önce host dosyasına bakacağı için şu I P'ye gider direkt. Tamam mı? Yani D N S'ten önce aslında burada vurgulamak istediğim giden bir yer var. Tamam. Aynı şekilde Linux'te de var o host dosyasının karşılığı. Şimdi network'teki önemli servisler neler? Mesela N F S File Sharing çok önemli. Network File Sharing çok önemli. M T P server'ı, Network Time Protocol çok önemli. Samba. Yani mesela düşünün bir tane Windows, şey, Linux kurdunuz ama şimdi bizim mesela Windows P C'lerimiz var iş yerinde, tamam mı? Linux'te serverlarımız var. Tamam, çok güzel var. Fakat iş birimi şöyle bir şey istiyor. Diyor ki ben, ben senin hangi işletim sisteminde bir şey kurduğunu bilmiyorum. Bilmek zorunda da değilim. Benim önümde ne var? Windows var. Ben o Windows'tan senin şu işte Linux'te kurduğun dosyalara ulaşmak istiyorum. Nasıl ulaştıracaksınız bu adamları? Samba'yla. Tamam mı? Samba diye bir file sharing var. İşte Windows bir, birbirinden farklı işletim sistemlerinde arasında file sharing yapmanızı sağlıyor. S S H var, I P tables var. Network sniffing ve Wireshark inanılmaz derecede çok kullandığımız şey. Çünkü mesela bazen şöyle problemler oluyor. Diyor ki arkadaşlar ya bir yavaşlık var, tamam mı? Tamam diyorum, bir yavaşlık var. Ne, neyle ne, ne arasında? Diyor ki ben mesela database'e giden sorguların yavaş olduğunu düşünüyorum. Şimdi iki tane şeyi işaret eder bu. Bu hakikaten database'de, yani veri tabanında bir problem vardır, tamam mı? C P U problemi vardır, memory problemi vardır, index problemi vardır. Whatever, yani her, herhangi bir şey, her neyse vardır ya da belki de networksel bir problem var. Bilmiyorsunuz. Ha, o zaman ne yaparsınız biliyor musunuz? Bir tane trace alırsınız, Wireshark'la açarsınız, tek tek paketlere bakarsınız. Yani ben bir paketi Oracle'a ya da işte ne bileyim, e, M S S Q L Server varsa veri tabanına ne zaman yollamışım, o bana gerçekten ne zaman yollamış. Yani o gerçekten zamanında yollamış da ben mi proses edememişim, ben mi işleyememişim onu? Yoksa gerçekten ben bir T anda yollamışım, o bana on dakika sonra mı cevap vermiş? O zaman kanıtlamış olursunuz. Bak problemin veri tabanında mı, sizde mi olduğunu. Biz inanılmaz derecede çok kullanıyoruz. İleride network'e, hani asıl iş networkçü, yani asıl işiniz network olmasa bile hani bunları bilmenizde inanılmaz derecede fayda var. Çünkü birçok problem şöyle gelebiliyor. Hani kanıtla. Hani bak böyle bir trace'e gittiğin zaman da kanıtlamış oluyorsun problemi.
Şimdi mühendis birazcık şeye, security'ye geçmeden önce ara verelim. Şimdi mühendisler dedik, hani bizim hepimiz teknik yeteneklerimiz çok yüksek ama arkadaşlar hani analitik düşünüp değerlendirmemiz lazım, planlama yapıp karar almamız lazım. İletişim, ikna ve müzakere yeteneklerimizin çok önemli olması lazım. Mesela Semih abinizi bu hafta Cuma ve Cumartesi günü iki, iki gün işte ileri müzakere teknikleri eğitimine göndereceklermiş. Hani ne alakası var, mühendis adamı niye buna gönderiyorsun demeyin. İnanılmaz derecede alakası var. Hani bırakın bunu iş hayatında kullanmayı, günlük hayatınızda da kullanacağınız çok önemli şeyler yani bunlar. Ee, takım çalışması ve yönetimi çok önemli. Teknik olmayan güçleri anlay- anlayabilmeniz gerekir. Yani astlarınız ve üstlerinizle e, geçinmeyi çok iyi bilmeniz lazım. Tamam mı? Ve öğrenme isteğinizi kaybetmemeniz lazım. Şimdi birazcık güvenliğe girelim. Güvenlikte dört tane ana konu var, tamam mı? Bir işletim sisteminin, yani Linux da olur, Windows olur, Unix olur ya Android olur. Hangisi olursa olsun fark etmez. Güvenliğini hangi unsurlar belirler? Tamam, ana sorularımız bakın bunlar. Bunlara kafa yormamız lazım. Fikri olan varsa bu arada söylesin. Birazdan detaya gireceğiz ama ben sizden de duymak istiyorum. Sizce bir işletim sisteminin güvenliğini hangi unsurlar belirleyebilir? Yani bir Windows kurdunuz eve ya da ne bileyim burada var bir makine. Güvenli mi sizce? Ya da ne yapmamız lazım? Tamam, geleceğiz bunlara. Ya da açık kaynak, yani open source olmak bir sistemi daha güvenli kılar mı? Yoksa kılmaz mı? Tamam, şu, şu bir gözünüzü kapatın. Şimdi bir bilişlemde herhangi bir müdür olduğunuzu düşünün. Açık sistemde yazılmış bir kodu mu almak istersiniz yoksa arkasında bir firmanın olduğu bir işletim sistemi mi tercih edersiniz?
Arkasında firma olmak.
Neden?
Çünkü herhangi bir sorunda direkt suçu onlara yükleyebiliriz.
Tamam, adını da söyler misin? Şevval yazsın. Tamam, yazsın. Doğru, doğru. Peki Linux çok açık kaynak kodlu ama e, Linux kullanman gerekti. E, hangi dağıtımları, hangi distribution'larını kullanmak isteyebilirsin o zaman? Arkasında firma olsun istiyorsan çünkü. E çünkü şunu da yapabilirsin. Linux free değil mi? Free. Hepiniz indirebilirsiniz ki birazdan size bir görev vereceğim zaten. E, geleceğiz. Hepiniz kurabilirsiniz. Her yere kurabilirsiniz. Her yere kurabiliyoruz. Tamam.
Ama onda da şey yapılabiliyor sanırım. Ee, bu adminlik olayı var. Hani direkt terminalden kul- hani hangi izinleri verme olayı var.
Yok, adminlik izinleri verme olayının dışı, dışında sen bir Linux sürümünü aldığında eğer hani diyelim ki biz, biz, ben, biz ne dedim?
Oradan belki
Biz Red Hat kullanıyoruz dedim. Şimdi Red Hat firması, şimdi Linux aslında parasız, tamam mı? Açık. Herkes indirebilir. Açık kod. Herkes üzerinde çalışıyor. Biz niye hani Red Hat'ı seçmiş olabiliriz? Çünkü arkasında Red Hat firmasının şeyi var. Support desteği var. Tamam mı? Herhangi bir problem olduğu zaman diyor ki ben güvenlik açıklarımı kapatacağım. Ee, sana distribution'larımı vereceğim ve şey, bir problem olduğunda yedi yirmi dört ya da işte yapacağımız anlaşmaya göre sana support destek vereceğim. İşte mesela senede bir health check, yani durumun nasıl, geleceğim seni bir değerlendireceğim, bir assessment yapacağım. Önerilerim olabilir sana.
Bunun gibi hizmetleri al-, almak için. Ama onlar da madem Linux, e, şeydi, parasızdı, Red Hat nasıl para kazanıyor? Üyelik almanız gerekiyor, subscription almanız gerekiyor. Onun için de para ödemeniz gerekiyor. Yani, e, internet bedava falan diyorlar ya da hani, e, bilgi işlem dünyasında çok fazla şey, e, bedava gibi gözüküyor ama nothing is free. Hiçbir şey aslında bedava değil. Gerçekten değil. Üçüncü sorumuz buradaki güvenlik düzeyi belirlemesi için standartlar var mı? Ve bir sistemin daha yaygın olması, daha fazla açık olması mı demektir? Hani demin hani eller, eller kalktı, birçoğunuz işte iPhone, birçoğunuz hatta daha da fazlası Samsung işte ya da Android tabanlı, e, işletim sistemine sahip bir telefon kullanıyordu. E, daha yaygın olması daha mı açık, işte, e, ne denir, e, güvenlik açısından daha mı problemli olması anlamına geliyor?
Evet, evet.
Gelebilir, gelmeyebilir, geleceğiz şimdi onlara. Yani burada hani güvenlik deyince bir sürü konu var. Bir sürü, bir sürü konu başlığı var, bir sürü soru var. Şimdi önemli kavramlar şöyle bir on tane falan ben listeleyebildim. Fiziksel güvenliği var. BIOS. BIOS ne demek? Bilgisayarcılar. BIOS neydi?
Operating System'i yükleyen, başlatan bir
Anakartın merkezi.
Yani bilgisayar açıldığında ilk ben ne yapacakmışım, benim nelerim varmış diye ilk oraya bakar. Ve onu mesela size şunu anlatayım arkadaşlar. Red Hat, e, Certified Engineer sınavına girmiştik. E, sınavlar şöyle olmaz orada, yani kağıt kalemle falan olmaz. Direkt her birimizin önünde birer tane bilgisayar var. Tamam mı? Laboratuvar ortamında oturuyoruz ve bilerek bilgisayarı bozmuşlar. Tamam mı? İlk bozdukları şeylerden bir tanesi BIOS ayarlarıydı. Açılmıyor. Tamam diyor mesela, yarım saat süren var. Bunu açılır hale getir. Ne yapman gerekiyor mesela? Rescue modda çevirip, çünkü mesela ne yapmışlardı? Sanırsam benim örneğimde root, e, user'ının şifresini silmişti. Yanımdaki arkadaşımınkinde fstab, yani hani hangi, e, hangi partition'lar var? F S tab'ını bozmuştu. Olmayan disklere gitmeye çalışıyordu. Hani rescue modda açıp F S tab'ını düzeltip açmanız falan gerekiyor. Hani böyle şeyler, e, böyle senaryolar var ve onları canlı canlı yarım saat, bir saat içerisinde bu soruları çözmeniz gerekiyor. BIOS güvenliği çok önemli. Kernel güvenliği var, user güvenliği var. Yani güvenlik o kadar ucu açık, o kadar daha doğrusu o kadar fazla, e, konuyu içeriyor ki işte kullanıcı güvenliğinden tut parolaların güvenliği, dosyaların, file'ların güvenliği. Ha, çok önemli bir şey vardı, onu galiba söylemeyi unuttum. Linux'te her şey file'dır. Yani soket de file'dır, network'teki işlemler de file'dır. Her şey dosyadır, tamam mı? Dosyalar çok önemlidir. O yüzden mesela bir uygulama geldiğinde ilk sor, ben, benim ilk sorduğum şeylerden bir, bir sorulardan bir tanesi şu olur. Mesela kendisine ait bir user'la kuracağız. Diyelim ki atıyorum B A diye bir user'la ya da Burcu diye bir user'la kuracağız. Bunun çalışması için bizim default mesela her user bin yirmi dört tane dosya açabilir gibi bir setting'i vardır. bin yirmi dördü değiştirmem gerekir mi? De, gerekmez mi? Mesela kimisi der ki bir milyon tane yapman gerekir. Kimisi der ki otuz iki binde. Yani bu file'lar çok önemli çünkü, e, diyelim ki hmm, o file sayısı, e, sayısına ulaşırsanız eğer acayip hatalar alırsınız. Exception'lar alırsınız ve, e, ne denir, gidip hard coded olarak onları değiştirip tekrardan restart etmeniz falan gerekir.
Ee, daha sonra T C P I P ortamında güvenlik var. Firewall'larla güvenlik var. Logların güvenliği var ve güvenlik paketlerimiz var. Hardening demek sıkılaştırma demek arkadaşlar. Hardening'i her sistem admin'i yapması lazım. Yani Linux'te olur, hangi işletim sisteminde olduğu çok önemli değil. Hardening'i yapmak lazım. Şimdi bir basic local security demiştik. Şey, e, bir temel security şundan başlıyor. Mesela e, hani her şey file'lar demiştim ya, her şey dosya. O dosyaların güvenliği. Change mode denilen, chmod denilen bir komut vardır Linux'ta. Chmod komutunu bilen var mı? Hiç kullanan var mı? Tamam, güzel. Ee, şimdi oradaki dosyaların üç tane seviyelendirmişler dosyaların sahiplerini. Bir tanesi sahibi oluyor, bir tanesi grup oluyor, bir tanesi others, diğerleri oluyor. Her birinin, yani bu dosyaya kim okusun, kim yazsın, kim bir şey çalıştırabilsin. Sahiplerinin hangi hakkı olsun, o gruba dahil olanların hangi hakkı olsun, bir de sahibi olmayan, grup, grupta da olmayan others'lar okuyabilsin mi, yazsın mı? yedi yüz yetmiş yediyi duyan var mı? Hani böyle rakamlar vardır. yedi yüz yetmiş yedi demek herkes her şeyi yapsın demektir mesela. Yani yedi maksimum şey, read, write, execute hakkı verirsen yedi olur. Ee, sıfır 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 verirsen hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Ya da yedi yüz verirsen sadece admin'i dokunur. Ne gruptakiler ne others hiçbir şey yapamazlar. Mesela genel olarak security'de şunlardan bahsetmemiz lazım. Kesinlikle güvenlik eski yazılım bulundurmamanız lazım arkadaşlar. Özellikle güvenlik açığı olduğu ilan edilmiş bir şeyler falan varsa bunlardan kesinlikle kurtulmanız lazım. Kullanılmayan demiştim ya demin mesela F T P server ihtiyacınız yoksa onlara ya da, ya da ping, onları kapatmanız lazım.
Sayılır.
Tamam mı? Kullanılmayan user ve servisleri kapatmanız lazım. Root ve user erişimlerini kısıtlamanız lazım. Güvenlik manuellerinizi çok dikkatli okumanız lazım ve hardening yapmanız lazım.
Sen yerine normal
Tamam mı? Ve e, şu cümle de çok hoşuma gitmişti. No system is ever perfectly secure. E, birazdan geleceğim onlara da. Ha, white hat yani beyaz şapkalı ethical hackerlar var. E, ilerinin çok, daha doğrusu şu anda bile çok acayip revaçta olan bir şey bence arkadaşlar. Firmalar şöyle şeyler yapıyorlar. Şimdi hani böyle bir e, siyah şapkalı kötü hackerlar var ya, bir de beyaz şapkalı hackerlar var. Beyaz şapkalı hacker şu demek, yani ben security'yi çok iyi biliyorum ama onu sana zarar vermek için değil, sana birisi zarar verirse, verme olasılığı varsa seni korumak için kullanıyorum. Mesela penetrasyon, sızma testleri yaparlar. Bazen firmalar şunu yaparlar. Belli network, e, güvenlik firmalarıyla anlaşırlar. Derler ki ben sistemimi kurdum ya, mesela ben Türk Hava Yolları ya da işte ben X şirketiyim. Gel penetrasyon testi yap. Benim sistemlerime sızabiliyor musun, sızabiliyor musun? Nerelerde ne açıklar var? Bunları bana rapor halinde sun ve ben onları kapatayım. Tamam, çok önemli. Yani ilerinin e, şeyleri Certified Ethical e, Hacking C, C E H diye geçiyor. Çok önemli. Eğer bu konuda çalışmak istiyorsanız White Hat ile ilgili, ethical hacker'lıkla ilgili dokümanları mutlaka okuyun. Ve Linux üzerinde çalışmak istiyorsanız bence Red Hat Certified Engineer sertifikasını bir şekilde edinmeye çalışın ya da onun e, dokümanlarını falan okuyun arkadaşlar. Birazcık pahalı eğitimler, pahalı şeyler. İnşallah hani bir işe girdiğiniz zaman iş yerindeki, iş yerinizdekiler sizi gönderir. Ama hani hazırlıklı olmanızda fayda var. Temel kavramları öğrenin. Çok fazla doküman var çünkü. Hani üniversiteye hazırlık gibi. Onlar da bu sınavlara hazırlık dokümanlarını koymuşlar. Ben mesela çok fazla çalışmıştım. Çok faydalı oluyor. Çok yararlı oluyor. Çok önemli tool'lar var mesela ve sertifikalar var. N S A, e, şu Share konferansına gittim dedim ya e, Ağustos ayında Semih abimizle beraber. N S A'in, Amerika'daki National Security Agency'nin başındaki adam gelip konuşma yaptı mesela. Ve ben çok şaşırmıştım. Yani Share konferansına geldi o adam, ve altmış altmış beş yaşlarında bir adam. N S A e, ve National Security hakkında böyle bir, bir saatlik falan sunum yaptı gitti. N S A bu konudaki güvenlik konusundaki çok önemli, takip edilmesi gereken yerlerden bir tanesi. Center of Internet Security, C I S çok önemli. Ee, diğerleri Nessus Expose önemli. Bir de hani zaten birçok firma I S O yirmi yedi bin bir sertifikası almaya çalışıyor. Bilgi güvenliği çok önemli. Ha, hackerlıkla çok ilgilenmek istiyorum. Acaba hackerlar hangi tool'ları kullanıyorlar diyorsanız bir yerlere